TAGEM'e bağlı GAPTAEM'in çalışmaları hakkında bilgi alabilir miyiz?
Enstitümüz GAP Tarımsal Araştırma Enstitüsü, Tarımsal Araştırmalar Genel Müdürlüğü'ne bağlı olarak bölgemizde hizmet veren bir havza araştırma enstitüsüdür. Hayvan ıslahından, su ürünlerinden tutun, toprak ve su kaynakları çalışmalarına ve tohum ıslahına kadar tarımın her alanında hizmet vermekteyiz. Amacımız direkt çiftçiye yönelik, direkt son kullanıcının kullanacağı Ar-Ge faaliyetlerini yapmak. Bu kapsamda tohumculuk çalışmalarımız da devam ediyor. Bölgemize uygun buğday çeşitleri, arpa çeşitleri geliştiriyoruz. Islah çalışmaları sonucunda 10 yılı bulan, 15 yılı bulan çalışmalar sonucunda bölgemize uygun 5 tane makarnalık buğday çeşidimiz, 2 tane ekmeklik buğday çeşidimiz ve 2 tane arpa çeşidimiz tahıllar konusunda bölgede ekilen 500 bin dekara kadar ekimi olan ve yurt dışına da ihraç edilen çeşitler oldu. Özellikle Kuzey Irak'ta ve Kuzey Suriye'de çeşitlerimiz tercih edilen çeşitler oldular. Bu ıslah çalışmalarına yenileri ekleniyor. Şu anda 2 tane ekmeklik buğday çeşidimiz üretim izni aldı, tescil edilecek. 2 tane makarnalık buğday çeşidimiz üretim izni aldı, tescil edilecek. 2 tane arpa çeşidimiz yine üretim izni aldı, tescil ediliyor. Ve 2 tane de kılçıksız arpa çeşidimiz, bu da dünyada ilk olacak. Yine üretim izni aldı ve tescil ediliyor. Islah çalışmalarımız devam ediyor. Yurt dışından getirdiğimiz hatlar, ata tohumlarından elde ettiğimiz yerel hatlar üzerinde melezleme ve seleksiyon çalışmaları sonucunda yine bu ıslah çalışmalarımızdan renkli buğday çeşitleri de tarıma kazandırılmış olacak inşallah.
Evet.
Yani yeşil rengi olan, kahverengi rengi olan, kırmızı rengi olan ve özellikle makarna sanayinde makarnacıların boya kullanmadan renkli makarna yapabilecekleri, hani çocuklara özendirmek için son günlerde, son zamanlarda renkli makarnalar piyasaya çıktı. Yine son kullanıcının tercihleri bizi bu yönde çalışmaya götürdü. Önümüzdeki yıllarda da artık son aşamaya geldi, hatlarımız oturdu. Önümüzdeki yıllarda tescil etmeyi düşünüyoruz.
Ve bu sadece makarnalık mı yoksa pasta sektöründe, diğer gıda sektöründe de kullanılabilecek mi? Çünkü gıda boyası da içermiyor. Tamamen doğal bir renk oluşumu bu.
Evet, hani daha önceden bizim başlattığımız ve Adana'nın bitirdiği renkli pamuklar vardı. Bunlar boya ihtiyacı
Hissetmiyorlar.
Gerektirmeden boyalı gibi renkli pamuklardı. Aynı onun gibi gıda sektörü un olarak renkli unlar elde edebilecek. Bunları pastada kullanabilecek. Ve yine frik yapımında yeşil tercih edilen bir renk burada kullanılabilecek. Yani gıda sektörüne yeni bir ufuk açmış oluyoruz inşallah.
Şimdi bir de bir başarınız daha var. En son bir nohut tohumunuz çok yoğun bir ilgi gördü. O konuda bir kısa bilgi alabilir miyiz?
Evet, bölgemize uygun olarak geliştirdiğimiz Ubet ismindeki bir nohut çeşidimiz tüm Türkiye'de yaygın ekilmeye başladı. Son aldığımız bilgilere göre 276 bin kilogram, yani 276 ton satılmış durumda şu anda tohumluk olarak. Daha 4 ayı var. Kasım ayında ekilecek, 3 ayı var. Kasım ayında ekilecek olan bir çeşidin şimdiden tohumlarının yok satması ve tüm Türkiye'ye dağılması, tüm Türkiye'de tercih edilen bir çeşit olması enstitü olarak bizi gururlandırıyor.
Verdiğiniz bilgiler için çok çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Benim ismim Ali İlkan. Ziraat Yüksek Mühendisiyim. GAP Tarımsal Araştırma Enstitüsü'nde 32 yıldır çalışıyorum. Şu anda buğday ıslah biriminde devam etmekteyim.
Ali Bey, çalışmalarınızı yakından takip eden birisi olarak daha önce de çok ıslah çalışmasına imza attınız ama en son olarak renkli buğday ıslah ettiniz. Yaptığınız çalışmalar hakkında bilgi alabilir miyiz?
Tabii ki yaklaşık 25 yıldır ıslah programını yürütüyoruz. Bu kapsamda bizim sayısız çeşidimiz var şu anda. Çiftçilerimiz tarafından ekilen 600-700 bin dekarlık bir ekiliş alanımız var çeşitlerimize ait. Tabii biliyorsunuz çağlar boyunca insanlar beslenmesini buğdayla karşılamışlardır. Yerleşik hayata geçtikten sonra buğday tarımı başlamış ve günümüze kadar buğday temel besin kaynağı olmuştur. Fakat son zamanlarda sadece beslenme yeterli değil, aynı zamanda kaliteli ve sağlıklı beslenme de işin içerisine girince artık buna bazı katkı maddeler katılmaya başlandı. Biz bu süreçte renkli buğday çalışmaları zaten vardı. Yabani türlerle melezleme yoluyla yeni buğday çeşitleri ortaya çıktı. Bunların içerisindeki antosiyaninler özellikle antioksidan olarak değerlendirilebilir. İnsan sağlığı açısından değerlendirilen fenomenler içeriyor. Dolayısıyla kardiyovasküler hastalıklar, Yaşlanma, obezite, kanser gibi hastalıkların önlenmesinde çok önemli bileşenlerdir bu bahsettiğimiz fermenler. Bunun üzerinde şimdi çalışmalarımız devam ediyor. Bunların bisküvi, kek, ekmek ve makarna olabilirliğini araştırıyoruz. Aynı zamanda paralelinde tarla çalışmaları da yürümektedir.
Kaç çeşit renk var? Önümüzde duruyorlar.
Dünyada yaygın olarak zaten mor, mavi ve siyah renkleri vardır. Bir de bunların daha açık ve daha koyu tonları vardır. Şu anda bizim elimizde mor, mavi ve yeşilin tonları var. Siyah henüz yok. Siyahı genelde Hindistan'da çalışıyorlar. Yine Avrupa'da ve Kanada'da bu çalışmalar devam ediyor. Biz de uluslararası işbirliği çerçevesinde bu çalışmaları yürütüyoruz. Umarım çok yakın zamanda artık bizim sanayiciye vereceğimiz insan sağlığı açısından değerlendirilebilecek buğday çeşitlerimiz olacak.
Bu çalışmalar Türk gıda sektöründen ilgi gördü mü, görüyor mu?
Evet, çok yakın zamanda bölgemizde gıda anlamında ciddi çalışmalar yapan bir firmamız. Özellikle biliyorsunuz firik buğdayı Orta Doğu'nun vazgeçilmez bir besinidir. Firik üreten firma bize yeşil buğday için başvurdu ve yeşil buğday ile ilgili çalışmaları destekleyeceğini, ortak proje yapabileceğimizi kendisine söyledi. Bu bağlamda önümüzdeki 2 yıl yeşil buğdayın firik olabilirliğini araştıracağız. Sanayici işleme açısından biz de tarlada hastalık, verim ve kalite açısından çalışmaları yürüteceğiz. Yakın zamanda sonuçlanacağını ümit ediyorum.
Ali Bey, verdiğiniz bilgiler için çok çok teşekkür ediyoruz. Çalışmalarınızda kolaylıklar ve başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederim. Bizler de sizleri ağırlamaktan onur duyarız. Her zaman kapımız size açık. Bu bilimsel verileri sizlere, sizlerin vasıtasıyla üreticilerimize ve sanayicilerimize paylaşmayı her zaman temenni ediyoruz. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. İbrahim.
Bu arada montaj falan yapmayın.